Hepinize Mr.Yanık kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir video ile daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar uzun zamandır herkesin beklediği bir olayı yapacağız ve bugün artık kulübümüzü açıyoruz. Yaklaşık 8 ay aradan sonra arkadaşlar kulübümü tekrardan aktif hale getiriyorum. Çünkü çok fazla istek geldi. Yani
Abi niye kulübünü açmıyorsun? Aç da girelim be kral be.
falan yazdı herkes. O yüzden dedim ki bu videoda artık hasrete son verelim dedim ve hocamlar öncelikle ama şuradan bir etkinliklerimizi açalım. Dükkana bir gireceğim. Hemen ondan sonra kulübü zortlatacağız abi. Açacağız kulübü sıkı. Oğlum kostümlere baksana, çok güzel kostümler gelmiş. Kraken Search. Güzel kostüm ama bende maymun vardı, o yüzden alamam. Lanetli korsan bir, bu da güzel kanka. Ya anca yeni kostüm getir Supercell zaten. Oo, indirim mi? İndirim mi? İndirim mi hocam? Ya bir sürü güzel şey gelmiş de almayacağım muhtemelen, haberiniz olsun arkadaşlar. Neyse şöyle işte çıkartma mı kartma falan bir şey. Ya ama bak şimdi <clears throat> dostum bu ne kanka? Yani şu gerçekten üzücü ya. Ne yani ne? Ne oldu? Bu arada arkadaşlar bu videoya sizlerden 888 like bekliyorum. Umarım gelir. Önceki videoya gelen desteğinizden dolayı tekrardan teşekkür ediyorum. Hemen şimdi artık daha fazla bekletmeden kulüp kısmına girelim. Şimdi kulübümüz biliyorsunuz herkese atmıştık. Aga 242 gün olmuş. Oğlum. Oğlum 242 gün olmuş arkadaşlar. Şuraya baksana ya. Şimdi şöyle yapacağız. 240 gündür bu kulüp aktif değil ve kulübümüzün şu anki sıralaması hiçbir fikrim yok. <laughs> Ne bu? Bronz 3 mü?
Senin kafanı.
Bronz 2. Evet, bronz 2'yiz arkadaşlar.
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin %100'ünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
Evet, bronz 2'yiz arkadaşlar. En düşük ne oluyor? Bronz 1 mi oluyor? Herhalde öyle bir şey. Yani o kadar uzun zamandır yapmıyoruz ki. İşte 4, 8, 12 falan diye gidiyor. Şuraya bak. Artık bir sezonu tekrardan başlatıyoruz. Bu arada ben normalde açmayacaktım. Ondan da bir bahsedeyim. Önce kulüpteki bir herkese atacağım tekrardan bizim kankaları. Çünkü herkes sıfırdan gelsin. Bakalım kim gelecek. Evet. Şöyle atıyoruz abi. Şimdi kulübü neden açtım? Ben açmayacaktım normalde. O hani şeyi almak istemiyorum üstüme. Ne onun adı? O sorumluluğu almak istemiyordum. Fakat şöyle bir olay var. Artık insanlar çok fazla yazdığı için dedim en azından açayım. Katılımda davetli olsun, gereken kupada en fazla kaç oluyor bu? 35K mı oluyor? Tamam. Yani 25K yapalım, tamam mı? Hadi 25K olsun. Şöyle bir kaydedelim. Ve kulübümüzü artık sadece davetli olarak açmış bulunuyoruz. Gelmek isteyenler kulüp etiketini yazarak gelebilir. Şurada yazıyor zaten, görüyorsunuz. 29 RGRG JYQ olarak gelirseniz gelebilirsiniz arkadaşlar. Bak direkt ya şampiyon bir yavaş be. Yavaş oğlum, bu adam böyle bir şey olabilir mi ya? Daha videoyu çek daha.
Amazing. Gerçekten amazing. Muhtemelen tahmin etti videoda olduğumu falan. Lan sen var ya. Lan sen var ya. Tamam, şampuanlarımızı alalım arkadaşlar. Kaldır şaldır.
Ben haldır şaldır iskak istiri formül anası.
Neyse şimdi şuradan ne yapacağız? Bugün geçenki videoda biliyorsunuz bir sürü karakter maxlamıştık. İşte Dag'ı aldık, maxladık. Mandy'yi yani Maisie pardon. Hepsi birbirine benziyor artık. Maisie'yi aldık, maxladık ve bunlarla biraz maç atmak istiyorum. Karakterlerin ne olduğu hakkında zerre fikrim yok ve başlayalım. Evet, maçımıza girdik. <laughs> Oğlum bu nasıl bir karakter lan? Ya şey diye hatırlıyorum. Evet, Jackie gibi böyle etrafına vuruyor falan. Bu ne oğlum? Ultisi ne işe yarıyor mesela bunun? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ultisi bunu atınca bir şey yapıyor mu? Ne? Aksi ne işe yarıyordu? Aksi ne işe yaradığını unuttum. <laughs> Oğlum karambol oynuyoruz var ya. Böyle bir şey olamaz ha. Gel la böyle. Hop. Onu ne yapmam gerekiyor ben anlamadım ultiyi.
Senin kafanı.
Nasıl bir karakter oğlum? Keşke okusaydım bir ya. Vallahi keşke bir okusaydım. Çok tatlı olurdu. O orada duruyor. Öldün. Sen ne yapıyorsun? Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Oo. Herhalde stunlayıp bir şey mi? Bunu buna mı atmam gerekiyor ben? Anlamadım ben abi.
Sakin ol. Kör oldum. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Tamam direkt basacağım. Aa.
Ha.
Evet. Galiba anladım. Galiba. Mesela beni bir öldürsene. Beni bir öldürsene, bir şey deneyeceğim. Beni bir öldür. Beni bir... Ama hainlik bu ya. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hop. Bak öldür beni. Öldür beni. Bir daha doğacağım değil mi? Bak çok güzelmiş mantığı aslında. Ama düz vuruşu falan çok leş. Yani daha iyi bir şey gelebilirdi bence. Ama Supercell... O bu arada Star hediyesi açıyor. Uhuhu. Ver bana oradan bir güç puanı diyorduk. Bir o. Süper Ender dedi. Bir da. Ver. Teşekkür ederim. Of, bayılırım. En sevdiğim güç puanı. Oğlum şimdi bir tık mantığını çözdüm. Garipmiş. Fakat ben diğer karaktere geçeceğim. Maisie oynayacağım. Maisie'yi bir tık daha biliyorum. <laughs> Bu arada şampiyonda galip atmış. Dur ben de galip atayım. Dur. Dur Şelili galip atayım ben de. Heh, tamam. Şimdi geldik Maisie ile ilk defa oynayacağım. Hiçbir şekilde oynamadım. Yani oyun geleli karakter geleli çok fazla vakit oldu ama dediğim gibi hiçbir şekilde oynamadım henüz.
Ama az çok mantığını biliyorum. Aksını falan çözersem çok tatlı olabilir. Ha. Ha. Yani bir şeyler denedim kral. Bir şeyler denedim. Bu arada zaten hepsi bot. Böyle mi oynanıyor bu? Evet tabi. Allah'a emanet oynuyoruz kral be. Hop. Oğlum bu nasıl bir şey lan bu? Çok. Bu daha zevkli bu arada bence ya bunu oynaması. Biraz şöyle mantığını çözersem bu daha zevkli gibi geldi. Bir tur daha gireceğim. Bu arada arkadaşlar yorumlara da şey yazmayı unutmayın kesinlikle. Onu bak söyleyecektim, unuttum. Video fikirleriniz varsa, yani abi şu video güzel olur, şunu çek falan derseniz yapabilirim, haberiniz olsun. At dostum. Atsana oğlum. Ya bir şey, maçlar niye bu kadar kısa sürüyor ya? Hop. Oy güzel. Baba bu işi sevdi. Bravo. <laughs> Ya çok çabuk bitiyor maçlar arkadaş. Bir maç daha gideceğim. Evet. Ya bu karakteri çok beğenemedim ben bir fazla ama oynanabilir yine hani gibi düşünüyorum. Bilmiyorum sizin. Bu herhalde aksı basınca fazla vuruyorum diye yorumladım. At kral. Adam. Hop. Evet. Güzel abi. Hüseyin atmıştı. Aksı bastım. Oo, ha. Atmayacağım bu arada. Atsam mı? Neyse hadi atalım hadi. Aa, abi. Abi atmayacaktım, sonra vazgeçtim arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi ya? Getir lan. Girdi mi? Güzel. Evet neyse bu şekilde o zaman golümüzü attık. Ve finitoyu verelim yavaştan. Şuradan da çıkış diyorum. Yani bu videoda dediğim gibi kulüp... Bir tane daha gel. Ya gel, bir güç puanım vereceksin. Ver hadi ver. Ver. Hı. Bak bir de of sanki bana süper bir şey verecek. Bak. Oo. Ben bununla var ya neler yaparım. Evet. Kulübü açtık arkadaşlar. Şu şekilde tekrardan bir gösteriyorum. Gelmek isteyen varsa bu arada ben kulübü yükselteceğim ya. 30 yapacağım arkadaşlar. En az 30 yapacağım. Vazgeçtim. En az 30 bin gelsin. Neyse kendinize iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.